Bir dur anne ya. Hırçınsu daha yedi yaşında. Okula vermesem tesiri yok, versem gönül razı değil. Ay var bir tane okulda gözüm. Her şeyini araştırdım. Kaç öğretmen gelmiş, kaç öğretmen gelmiş, okul başarısı. Artık temizlik görevlilerinin aile durumlarına, psikolojilerine kadar her şeyini araştırdım. Arkadaşın oğlu gidiyor Elitcan. Çocuğun ayakkabısının altına Hırçınsu'nun adını yazdırdım. Kantinden pet bardak aldırdım, bir parça yuttum. Ay Hırçınsu'ya yutturamam. Kendim yuttum. Nasip işte. Biliyorum ben böyle şeylere inanmam normalde ama şansı da elden bırakmamak lazım. Küçük bir sorunumuz var. Okul bizim eve beş vasıta uzaklıkta. Yani gece on buçukta falan geliyor çocuk. İğne atsan yere düşmez ilkokulumu. Asla vermem oraya. Bir de çocuğuma ilkokulu dayatıp da Maçusen by proxy sendromlu bir anne olmak istemiyorum ben. Zaten sizi bütün akrabalarıma da CİMER'e şikayet edeceğim. Çok baskı var. Zaten bu pandemi sürecinde benim çocuğu psikolojik olarak hazırlamam lazım. O kalabalık benim çocuğum. Yani Survivor izletiyorum çocuğa. Survivor mı başladı? Geliyorum yavrum, mısır patlatıyorum.